İletişimde akıyoruz biz böyle ama. U E F A'dan ödül alıyoruz, FIFA'dan ödül alıyoruz. Sessiz tezahürat diye bir şey yaptık biz. Irkçılığı şey yapmak için, protesto etmek için.
Evet. Evet. Doğru.
Sustu stat. Abi böyle yıkılıyor Beşiktaş. Dünyada herkes Beşiktaş konuşuyor. Bak yani bir an var, çok etkilen, çok mutlu olduğum bir an var abi.
Gözyaşı döktünüz mü hiç?
O da şu. Abi Bayern Münih'in iletişim direktörü aradı beni. Böyle şaka falan yapıyor. Abi bayağı İngilizce konuşuyor adam falan. İşte dedi ki ben böyle böyle falan. Buyurun dedim. Dedi ki biz dedi final maçı beraber oynayacağız dedi. Şampiyonlar Ligi maçı. Birlikte bir şey yapalım dedi. Beşiktaş'ta Bayern Münih birlikte bir şey yapsın iletişim. Ondan sonra tabii olur dedim. Sizin kafanızda bir şey var mı? Ya bizi dedi Come to Beşiktaş'a dahil eder misiniz dedi. Dedim ki ya tabii ki veririz. Ne falan. Dedim ki dur aklıma bir şey geldi dedim. Bizim çocuklar dedim Negredo vardı. Negredo dedim Lewandowski arasın. Bak konuşmaya bak şu an yani hani bizim futbolcu Lewandowski arıyor. Lewandowski'ye Come to Beşiktaş diyor. O da diyor ki tamam geliyorum Beşiktaş'a diyor. Hani maça geliyor. Çünkü ilk maç şeyde.
Vay vay vay.
Biz bunun videosunu yaptık. Şu an var sosyal medyada. Ya bu o kadar gurur verici bir şey ki benim için.